Merhabalar arkadaşlar, ben ekonomist ve gazeteci Erkan Öz. Hiçbir yerde bulamayacağınız haber ve yorumlarla bir kez daha karşınızdayım. Arkadaşlar, bu bölümde konumuz küresel finansın temeli eriyor. Küresel finans sisteminin temelinde ne var arkadaşlar? Bono piyasaları. Bono ne demek? Borçlanma senedi. Özellikle de devletler tarafından çıkartılan borçlanma senetleri ve tabii ki özellikle Amerikan devleti tarafından çıkartılan Amerikan doları cinsi borçlanma senetleri. Bakın bu grafikte yirmi yıl üzeri vadesi olan Amerikan bonolarından oluşan bir E T F yani borsa yatırım fonunun getiri performansını görüyoruz. iki bin yirmi yılından itibaren çok ciddi bir kayıp yaşanmış bu bono fonunda, uzun vadeli bono fonunda. Neden bu kayıplar yaşanıyor? Çünkü Amerikan Merkez Bankası enflasyonu bastırmak için tarihin en hızlı faiz artışlarından bir tanesini gerçekleştirdi ve yeni bonolar daha yüksek faizle piyasaya çıkınca eskiden daha düşük faizle piyasaya sürülmüş olan bonoların kendi nominal değerleri düşüyor. Ve bu bonolar birçok bankanın, emeklilik fonunun, hedge fonun yani gölge bankacılık dediğimiz kuruluşun da zaten kanuni olarak portföyünde yer almak zorunda. Ve gördüğünüz gibi bu iki bin yirmiden itibaren başlayan faiz artışıyla yirmi yıldan uzun vadeli bonolarda yaşanan değer kaybı yüzde kırk beşleri geçmiş durumda. İnanılmaz yüksek bir oranda değer kaybı. Şimdi eğer bu yirmi yıllık bononun vadesi gelmediyse ve banka ya da fon bunu satmak zorunda değilse evet, bir sıkıntı yok. Ama banka ya da bu gölge bankacılık dediğimiz çeşitli fonlar, emeklilik fonları, hedge fonlar vesaire, bunlar bu ellerindeki uzun vadeli özellikle tahvilleri, bonoları satmak zorunda kalırlarsa bir şekilde işte o zaman çok büyük zarara uğruyorlar ve bono faizlerindeki yükseliş devam ederken bu zararlar artarak, katlanarak devam ediyor ve küresel finans sisteminin temelinde de bu bonolar var. Çünkü küresel finans sisteminin temelinde teminat zincirleri var. Herkes birbirine teminat olarak özellikle bu dolar cinsi bonoları gösteriyor. Çeşitli fonlamalar için, kredi almak için. Ve bu teminatların değeri eridikçe küresel finans sisteminin de temeli erimeye uğruyor. Ve gördüğünüz gibi bu o kadar ciddi bir zarar ki şu anda fonların ve bankaların karşılaştığı iki bin sekiz krizinde dahi böyle bir zararla karşılaşmamışlar arkadaşlar. Bu da yine sadece uzun vade değil, bütün bonoların ortalama ne kadar zarar ettiğini gösteren bir grafik çalışma.
yüz birim bononun satın alındığı fiyatla aynı seviyede olduğu dönemi gösteriyor. Bakın iki bin yirmiden sonra şu anda bonoların ortalama değeri ikinci elde seksen altı buçuk dolara kadar düşmüş. Yani ortalamada yüzde on dört civarında bir zarar var. Özellikle de uzun vadelilerde çok ciddi zarar var. yüzde kırk beş elli civarında bir zarar söz konusu. Sadece devlet bonolarında değil yaşanan kayıplar, şirket bonoları da kayıp yaşıyor ve burada iflaslar, biliyorsunuz büyük şirketlerin nasıl patır patır Amerika'da iflas ettiğini ben size bölümlerdir anlatıyorum. Faizlerin yükselmesi özel şirketlerin çıkardığı bonolarda da temerrüte düşme olayını arttırıyor. Yani bonoyu ödeyemiyor şirket. Bakın bu da Amerika'da yeni bir temerrüt döngüsünün başladığını gösteriyor bize. Şu bütün yeşil çizgi bütün Amerikan özel şirket bonolarını gösteriyor. Daha mavi olan çizgi ise daha riskli olan şirketlerin bonolarını, yani daha küçük, daha az kar eden, daha zombileşmiş şirketlerin daha yüksek faizle çıkardığı bonolardaki ödenmeme durumu, temerrüt durumunu gösteriyor bize. Yüzde kaçı bunların ödenmemiş. Bakın kriz zamanlarında bunlar zaten tavan yapıyor. Gördüğünüz gibi bin dokuz yüz doksanlarda böyle bir sıçrama var. İşte iki bin krizinde böyle bir sıçrama var. iki bin sekiz krizinde böyle bir sıçrama var. Ve iki bin yirmi krizinde de gördüğünüz gibi şöyle bir sıçrama meydana gelmiş. Ve şu anda biz yeniden bu özel şirket bonolarının ödenmemesi durumunda yeni bir döngüye girmiş durumdayız. iki bin on beş on altıda da böyle yüksek bir seviye söz konusuymuş ve bin dokuz yüz seksen altı seksen yedide de böyle yüksek bir seviye söz konusuymuş ama bunlar krize dönüşmemiş, böyle yukarı gitmemiş. Bugünkü neden krize dönüşsün? Çünkü arkadaşlar bütün bu krize dönüşen dönemlerde iki bin yirmi de dahil, yani hastalıktan kaynaklandığı söyleniyor o krizin, ama bütün bu kriz dönemlerinde Amerika'daki getiri eğrileri negatife dönmüştü. Şu ataklarda ise getiri eğrisi negatif değildi. İşte getiri eğrisi bu kadar önemli bir faktör. Şu anda da getiri eğrisi ciddi şekilde negatif durumda. O yüzden bu yukarı doğru tırmanışın da bir krize doğru, bir sıçramaya doğru evrileceği konusunda elimizde aslında kuvvetli bir gösterge var. Dünya finans sisteminin temeli bu şekilde sıkıntıya girmişken, bu işte Amerika'daki bankaları, İngiltere'deki emeklilik fonlarını ve başka yerdeki başka fonları veya başka şirketleri zora sokarken, işte Çin'deki şirketler vesaire, bir yandan Amerika'daki öncü ekonomik göstergelerde de ciddi bir kriz sinyali var. on yedi ay arka arkaya bu öncü göstergeler negatif görünüm sergilemiş. iki bin yirmi krizinde bu beş aymış. iki bin krizinde yedi ay ve gördüğünüz gibi iki bin sekiz krizinde yirmi dört aya kadar tırmanmış ve şu anda da biz iki bin sekiz krizinden sonra en kötü durumu Amerika'da gözlemliyoruz arkadaşlar. Bonolardaki bugünkü kayıp o kadar sarsıcı ki bakın bin dokuz yüz yirmi sekizden bu yana on yıllık Amerikan bonosunda yaşanan kar ve zararlar. Hiçbir zaman arka arkaya üç yıl Amerikan on yıllık bonosunu elinde tutanlar bu kadar çok zarara uğramamışlar. Bir şurada bir dört yıllık araya da bir artının girdiği bir periyot var ama gördüğünüz gibi bu periyot bin dokuz yüz yirmi dokuz krizi sonrasını gösteriyor. Yani ekonomi felaket durumda ve toplam zarar gördüğünüz gibi o kadar da çok değil. bir, iki, iki, iki gidiyor. Burada ise dört, on yedi nokta sekiz, iki nokta dokuz. Çok ciddi, yani neredeyse yüz yıldır görülmeyen bir bono zararıyla piyasalar karşı karşıya. Geçen hafta bazı önemli ekonomik veriler açıklandı. Hiçbirinde bir sürpriz pek yok. En önemlisi Amerika'da Merkez Bankası Fed'in çok önem verdiği kişisel tüketim harcamaları ismi verilen ya da kısacası P C E, P C E adı verilen enflasyon göstergesiydi. Burada enflasyonun bir önceki aya göre yıllık olarak dört nokta üçten üç nokta dokuza düştüğünü gözlemledik. Aylık olarak da rakamlar iyiydi ve piyasalar da buna çok olumsuz bir tepki vermedi. Fakat asıl tablo şurada. Fed Başkanı Powell bu enflasyon oranından konut ile ilgili yapılan harcamaların çıkarıldığı versiyonun asıl önemli olan versiyon olduğunu kendisi için söylemişti. Yani P C E eksi housing, konut harcamaları, yani bu kira olabilir veya mortgage olabilir. Şimdi buraya baktığımızda enflasyonun aslında kıpırdamadığını görüyoruz arkadaşlar. yüzde beş buçukla yüzde dört buçuk arasında gidip geliyor ve adeta düşmeye direniyor. O kadar biz başka enflasyon türlerinde düşüş görürken burada, yani Başkan Powell'ın asıl önem verdiğini söylediği yerde bir düşüş göremiyoruz. Bu da Fed'in kolay kolay faiz indirmeyeceğini ya da genişlemeye geçmeyeceğini bize anlatıyor. Ve bu açıdan da kötü bir tablo. Yine bir başka enflasyon açısından kötü bir tablo da şu. Şu açık mavi çizgi Amerikan enflasyonunu gösteriyor. İşte sol tarafta görüyorsunuz yüzde dokuzda zirve yapmış. Şu siyah renkli çizgi ise gaz yağında ya da benzinde diyelim crack spread'i gösteriyor. Crack spread şu demek: bu madde için gaz yağı ya da benzin, bunun için kullanılan ham maddenin fiyatı ile çıkan ürünün, rafine edilmiş ürünün fiyatı arasındaki fark. Ve bu fark yükseldiği zaman enflasyon da onunla beraber inanılmaz şekilde yükseliyor. Bakın şurası. Yani iki bin yirmideki iki bin yirmi birdeki büyük enflasyon dönemi yüzde dokuza kadar tırmandığı dönem ki gerçekte bu pazarda markette yüzde on sekiz yirmiye tekabül ediyor. Ve şu anda da crack spread inanılmaz bir şekilde hızla yükseliyor. Bu da enflasyonun da yükselme ihtimalinin tekrar böyle yüzde beşlere doğru gitme ihtimalinin yükseldiğini bize gösteriyor. Bu da piyasalar için hiç iyi haber değil. Çin tarafından gelen bazı olumlu haberler var. İşte P M I verilerinde vesaire ve Çin'deki sanayi firmalarının karlılığı uzun zaman sonra ilk defa pozitife geçti. Bu güzel bir gösterge. Fakat birçok başka faktör bu göstergeyi desteklemiyor. Mesela Şangay Limanı trafik göstergesi, trafik sıkışıklığı göstergesi yıllara göre en kırmızı olan iki bin yirmi bir, mavi olan iki bin yirmi iki, turuncu olan da iki bin yirmi üç şu anda. Yani geçtiğimiz yıllarda ekonomi normalken kırmızı ile işaretlediğimiz kadar trafik oluyormuş Şangay Limanı'nda. iki bin yirmi ikide ekonomi durgundu, düşmüştü ve şu anda turuncu olan da bakın maviye yakın. Yani ekonominin durgun olduğu döneme yakın. iki bin yirmi birdeki normal yüksek sezonda gördüğümüz trafik sıkışıklığını burada görmüyoruz. Demek ki birkaç ay sonra, yani iki üç ay sonra Amerika'ya ve dünyanın başka yerlerine yansıyacak olan tabloda aslında durgunluk işareti veriyor. Yani bu turuncu çizginin şuralarda falan olması gerekiyordu ki iki üç ay sonra ekonominin işte beklenildiği gibi tekrar açılmaya, tekrar yükselmeye geçtiğinden konuşabilelim. Ayrıca bu ufak tefek iyi haberlere rağmen Çin'den, özellikle de bu meşhur Evergrande firmasından, Evergrande firmasından çok kötü haberler gelmeye devam ediyor. Geçen hafta yirmi beş Eylül'de Evergrande önce dedi ki ben yeni borç çıkaramıyorum. Yani bu başta söylemiştik ya, bonolar, şirket bonoları. Yeni şirket bonosu çıkartamıyorum. Bu şu demek, üç yüz milyar dolardan fazla bu şirketin borcu var. Dünyanın en borçlu inşaat şirketi Evergrande üç yüz yirmi sekiz milyar dolar civarında borcu var. Bu borçları çevirebilmesi için yeni yeni bonolar çıkarması gerekiyor. Ama şirket diyor ki ben artık yeni bono çıkartamıyorum. Zaten Amerika tarafında iflas başvurusunda bulunmuştu daha önce. Ve bu haber yetmiyormuş gibi Evergrande'in yönetim kurulu başkanı Hui Ka-yan polis tarafından gözetim altına alındı. Yani kardeşim bu şirkette ne oluyor, siz bu şirketi nasıl batırdınız diye adamı polis sorgusuna almışlar arkadaşlar. Çok ciddi büyük bir şirket ve sıkıntı da burada büyüyor. Ve Çin'deki bir başka büyük emlak devi de Country Garden. Onların da yine sıkıntılarının büyüdüğüne dair çeşitli haberler gelmeye devam ediyor. Yani Çin'deki ufak tefek kıpırdanmalar henüz ana sorunların çözüldüğüne dair bir işaret bize sunmuyor. Aksine bu iki büyük şirket, özellikle Evergrande, çok ciddi sorun yaşamaya devam ediyor. Amerika son dakikada kongreden çıkan bir kararla kırk beş günlüğüne şimdilik hükümetin bütçe alamadığı için kapanması durumundan kurtulmuş durumda. Ama bu Sadece kırk beş günlük bir anlaşma ve o kadar pamuk ipliğine bağlı bir anlaşma ki e, mesela bu çıkan yeni bütçeyle Ukrayna'ya yardım gönderemiyor Amerika. kırk beş gün sonra da bakalım ne olacak. on yıllık Amerikan faizleri tırmanmaya devam ediyor. İşte bu en başında programın söylediğimiz olay, yani bono faizleri artmaya devam ediyorsa daha önceden çıkartılmış on yıllık Amerikan tahvillerinin, bonolarının değerleri hızla düşüyor demektir ve bu da hem Amerikan finansal sistemi üzerinde hem de küresel finansal zincirler üzerinde baskıyı gitgide arttırıyor arkadaşlar. Amerikan bankalarındaki mevduatlarda küçük bir artış yaşandı fakat bankacılık krizinden önceki durumla alakası yok. Çok gerilerde kaldı oralar. Yine kredilerde de bir küçük artış daha gerçekleşmesine rağmen düşüş trendi sürüyor. Amerika'nın Merkez Bankası'nın batan bankalara açtığı pencerede de tarihi yüksek seviyeler korunuyor arkadaşlar. Burada bir düşüş yok. Bütün bu olumsuz koşullara rağmen Amerikan Merkez Bankası dolar yakmaya devam ediyor. Son iki haftada doksan altı milyar dolar daha yaktı Amerikan Merkez Bankası arkadaşlar. Bunun yarısını Türkiye'ye gönderseler şu anda Türkiye'de bayram olurdu. Ve en önemli bizim göstergemiz getiri eğrisi on yıllık Amerikan tahvil faizi ile iki yıllık faiz arasındaki fark negatif durumunu koruyor. Fakat burada önemli bir gelişme var. Ne diyorduk eskiden beri? Bu getiri eğrisi negatife geçince bu kriz olacak demektir. Getiri eğrisi dipten yukarı doğru hele de sert bir şekilde böyle çıkmaya başlarsa da kriz yaklaştı, sıkıntı büyüyor demektir. Bakın şu Mart ayındaki zıplamada Amerika'daki bankacılık krizi meydana geldi. Sonra yeniden aşağı gitti. Şurada dip yaptı Haziran'ın sonunda ve tekrar yükselmeye başladı. İşte bu şu anda da hızla yükselmeye başladı. O yüzden bugünlere özellikle dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Sıkıntı oluşabilir sıfıra doğru yaklaştığı müddetçe. Çin'de durumun henüz söylendiği gibi düzelmediğine dair bir başka önemli gösterge de Çin yuanının yedi otuzdan aşağı inmemesi, yirmi bir günlük ortalamasının aşağıya doğru kırılmaması, yirmi bir günlük ortalamanın üzerinde ve hafif hafif yükselmeye devam etmesi. Bu şu demek oluyor: Çinli şirketlerin dolar talebi hala çok kuvvetli. Demek ki ekonominin iyi gitmeyeceğini düşünüyorlar ve çok fazla dolar talebinde bulunuyorlar. D X Y endeksi, dolar endeksi düşmüyor. Şöyle bir aşağı doğru geldi. Aslında normalde yapması gereken yirmi bir günlük ortalamaya doğru gelmesi, yani yüz beş yirmi altılara, yirmi beşlere doğru gelmesi. Bir oraya doğru bir Düşüyormuş gibi yaptı ama tekrar yükseldi. Demek ki küresel dolar talebi hala çok kuvvetli. Petrol fiyatları biraz daha normalleşti. yirmi bir günlük ortalamaya şurada değmişti doksan bir dolarda. Biraz daha buraya doğru gelme durumunda oldu. Son günlerde doksan iki nokta sekizlerde duruyor. Bu piyasalar için fena değil ama piyasalar bunun avantajını pek de kullanamadı bu yumuşamanın. Şu anda bir miktar daha sanki doksan bir doksanlara, hatta biraz daha altına petrol düşebilir gibi görünüyor bu görünümde. Piyasalar özellikle S and P beş yüz üzerinden okursak Temmuz ayının sonundan beri bizim Ağustos'ta bolca bahsettiğimiz bu türbülansa girmiş durumdalar. Geçen yayınlarımızda bahsetmiştik. Öncelikli kritik nokta dört bin üç yüz elli idi. Burası kırıldı ve dört bin iki yüz ellinin kırılması kötü olur demiştik. Tam oradan şimdilik piyasalar döndü. Fakat hızla yukarıda gidemedi. dört bin üç yüz elliye tekrar yaklaştığında buradan aşağı doğru bir yeniden baskılamayla karşılaştı. Bu alan arkadaşlar piyasalar için dönüm noktası. Şu dört bin iki yüz elli ve biraz daha bunu aşağı götürürsek dört bin yüz seksen arası, dört bin yüz doksan arası. Bu alan aşağı doğru kırılırsa ve burada kalıcılık söz konusu olursa piyasalarda işlerin çok daha kötü gideceğini söyleyebiliriz. Şurada mesela bir süre yukarı gidip tekrar aşağı dönüp tekrar o bölgeyi deneyip hatta aş-, altına kırarsa yine kötü bir senaryoyla karşılaşacağız. Satışlar hızlanabilir demektir arkadaşlar. Şimdilik S and P beş yüz endeksi iki yüz günlük ortalamayı, e, tam olarak test edip buradan dönmeyi başardı. Fakat görünüm zayıf görünüyor arkadaşlar şu anda. Önümüzdeki haftayı olumlu geçirsek bile çok daha fazla olumlu senaryonun gündeme gelmesi gerekiyor. Bitcoin'de de ciddi bir sıkışmışlık var. iki yüz günlük ortalama şu anda direnç görevi görüyor. Tam yirmi altı bin dokuz yüz ellilerden geçiyor. Bir gün bunun üzerinde kapatmayı başardık ama ertesi gün hemen altına düştü. Tekrar zorluyor şu anda yukarı doğru çıkmayı ama henüz başarabilmiş değil. Altında da yirmi altı bin beş yüz yetmişten yirmi bir günlük ortalama geçiyor. Bu ikisi arasında sıkışmış durumda Bitcoin. Buradan yukarıya gidebilirse, yani şu yirmi yedi bin yüz ellileri aşabilirse ve burada kalıcılık sağlayabilirse iki yüz günlük ortalama ve şu trendi de yukarı geçmiş olacaktır o durumda. O zaman olumlu konuşabiliriz ama yirmi bir günlük ortalamanın altına düşerse, hele de şu yirmi beş bin bandının altına düşerse durumun sıkıntılı olacağını söyleyebiliriz. Altında ciddi anlamda bir satış meydana geldi ve iki yüz günlük ortalamanın ciddi anlamda altına doğru bir düşüş şekillendi. Bu acaba altında yaşanan durum diğer piyasalar için bir öncü gösterge mi? Yani onlar da böyle altın gibi kırılacak mı? Bunu özellikle yakından takip etmek gerekiyor.
Altında şu anda görünüm hiç olumlu değil. yirmi bir günlük ortalamada iki yüz günlük ortalamayı aşağı doğru kesmiş durumda. Böyle bir durum en son ne zaman yaşanmıştı arkadaşlar? Ta Haziran iki bin yirmi ikide, yani piyasaların Fed sıkılaştırmasından sonra kötü bir gidişe girdiği dönemde yaşanmıştı arkadaşlar. Bu kesişme daha da derinleşirse işte o zaman altın için ve diğer piyasalar için de kötü senaryodan bahsedebiliriz. Gümüş de kritik bir noktada şu anda direniyor. Şurada üçlü bir dip oluşturacak ya da buradan aşağı doğru gidecek. Bu aşağı gidiş devam ederse hiç olumlu olmayacak hem gümüşün kendisi için hem de piyasalar için arkadaşlar. yirmi iki yirmi üçler, yirmi iki yirmi ikiler son derece kritik. Şurada bir yirmi bir doksan beş var. Burası da aşağı kırılırsa hiç hayırlı değil. Daha önce gümüş iki defa iki yüz günlük ortalamanın altını denedi ve tekrar yukarı çıkmayı başardı ama bu sefer yirmi bir günlük ortalama gümüşte de iki yüz günlük ortalamayı aşağı kesti. Bu da pek olumlu bir sinyal değil arkadaşlar. Bu ortamda portföyünüz hakkında ne tip stratejiler uygulanabilir? Yani dünyanın küresel finans bazı temeli bonoların erimesi nedeniyle eriyor. Amerika'da ekonomik yavaşlama işaretleri hala var. Çin'de çok hafif düzelme yönünde işaretler geliyor ama hala çok büyük sorunlar var. Finansal piyasalardaki teknik görünüm de çok çok kritik bir noktada. Bu tip bir durumda neler yapılabileceğini biz ta Temmuz ayında geniş bir şekilde anlatmıştık. Temmuz'dan önce çok daha fazla anlattık da en iyi toparladığımız yerlerden bir tanesi bu olduğu için bu videonun bu kısmına bir link bırakıyorum. Şu anda izlemekte olduğunuz videonun açıklama kısmına arkadaşlar. Orada bir tıkla buraya ulaşabilirsiniz. Gelecek hafta Çin'de resmi tatil var. Çin tarafından çok bir şey gelmeyecek ama Amerika tarafından hem P M I verileri, yani imalat sanayi ve hizmetler sektörünün bugün ve gelecekte ne yapacağına dair veriler gelecek. Bir de istihdam konusunda veriler gelecek. Yani mesela iş açılışları salı günü. Bu önemli. İşte çarşamba ve cuma günleri yine Amerika'da istihdam verileri gelecek. Eğer istihdamın kötüleşmediğine, hatta iyileştiğine dair haberler gelirse bu piyasalar için iyi olmayacak. Neden? Çünkü Fed daha da fazla faiz arttırabilir ya da arttırmasa bile çok daha fazla uzun süre bu yüksek faizleri devam ettirebilir anlamına gelecek. O nedenle sıkıntı olabilir, piyasalarda bir satışla karşılanması durumu meydana gelebilir. Arkadaşlar bu tip fazla olumlu haberlerin, yani normal olumlu, normal düzeyde devam ederse piyasa bunu ha, ekonomi kötüye gitmiyor diye de yorumlayabilir ama aşırı iyi istihdam konusunda veriler gelirse o zaman sıkıntı olabileceğini akıldan çıkarmamak gerekiyor. Şimdiye kadar YouTube kanalıma abone olmadıysanız arkadaşlar buradan abone olun ve şuradan bildirimleri açın. Böylece her yeni video yüklediğimizde size de haber gelmiş olacaktır. Videoları beğendiyseniz ve buradan bir şeyler öğrendiğinizi düşünüyorsanız bunları mutlaka sevdiklerinizle kendi sosyal medyanızda paylaşın. Bize videolara yorum yazın. Beğeniyorsanız videoyu like, beğenmiyorsanız dislike atın ve eğer piyasaları bizimle birlikte takip etmek istiyorsanız iki bin yirmi üç ve devamında sadece YouTube'da değil özellikle Twitter'da da beni takip edin. Çünkü bazen video çekecek zaman olmuyor ve bazı önemli açıklamaları Twitter'dan da sizlerle paylaşıyorum. Özellikle sağlığınıza dikkat edin, finansal sağlığınıza da dikkat edin. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.